Yemin yeni sezonda neler olacak? Reyhan Emir için geri dönsün, Songül cezasız kalmasın, Kemal ile Narin hep mutlu olsun diyenler aşağıdan videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Emir son bölümde vurulmuştu. Emir'in hastanedeki günleri çok zorlu geçecek. Feride yeni sezonda Ümit tarafından vurulacak ve ölecek. Feride'nin ölümü aile içerisinde büyük bir üzüntüye sebep olacak. Feride'nin diziden ayrılışıyla diziye yeni oyuncular dahil olacak. Emir yeni bir düzen kurmak için çok çabalayacak. Diziye katılan yeni oyuncularla dengeler değişecek. Emir'in hayatına yeni biri girecek. Aşka küsen Emir bu kadın sayesinde yeniden hayata tutunacak ve aşık olacak. İkili birlikte çıktıkları yolda tüm zorluklara birlikte göğüs gerecekler. Songül en son dizide hamileydi. Eğer gerçekten hamile değilse bu durumu kullanıp hapse girmemeye ve mirastan olmamaya çalışacak. Ama gerçekten hamile ise Tarhunları zorlu günler bekliyor olacak. Çünkü Songül daha çok söz sahibi olacak. Sizlerin bu konuda görüşleri ne yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.